Merhaba arkadaşlar. Haftalık piyasa analizimizin dördüncü videosu bizim borsamızla ilgili olacak. Borsamızda Cuma, Perşembe, Cuma günü biraz toparlanma oldu. Geçen haftaki analizde şunu söylemiştik. 7450'lerin üzerinde kalıcı olabilirse ihtimal 7890 ile 7900 arasındaki şu üstteki gri alana kadar bir tepki hareketi olabilir demiştik. Ama tabi burada şu 7630'ları kırması lazım demiştik. 7630 civarı bir kapanış geldi. Hafta içerisinde, yani hafta başlangıcıyla beraber bu bölgenin üzerine atabilirsek arkadaşlar ihtimal 7790 ile 7900 arasındaki şu gri alanı, hem trend çizgisinin yukarıdan gelen alçalan trend çizgisinin olduğu alanı test etme ihtimaliniz olabilir ama burayı hemen kıramaya, yani burayı kıracağını düşünmüyorum arkadaşlar. Buradan tekrar bir geri çekilme ihtimali olabilir. Ne zaman endeks pozitife döner arkadaşlar? Yani şöyle 7630 üzerinde tamam bir sürelik yukarı yönlü hareket için pozitif görüntü olur ama şu 7900'lerin üzerine atıp hem günlük hem de haftalık kapanış alması lazım ki burada bir pozitif görüntü tekrar oluşabilsin. Şimdilik düşüşlere tepki hareketleri olarak bunu görüyoruz arkadaşlar ve burada alçalan bir trendin içerisinde de hareketine devam ediyor. Şurada ikinci bir dip hareketi oluştu. Şöyle bir burada alçalan bir ve daralan bir kama formasyonunu çizip bu şekilde bırakabiliriz. Ya da yukarıdaki hareketi bir bayrağa dönüştürecek şekilde şu şekilde de bir çizim. Bunu klonlayıp arkadaşlar ne yapabiliriz? Buraya koyabiliriz. Bakın şu şekilde koyup tam net olmasa da bu şekilde de bir kanal hareketinde koyabiliriz arkadaşlar. Evet, aşağıda 7150 ile 250 arası bir destek bölgesi oldu. 7300 350 ile 450 arası aslında haftalıkta hala bir destek bandı olarak görünüyor arkadaşlar. Altında henüz bir hafta kapanışı alamadık. Şurada buraya tekrar bir testten sonra tekrar yukarı döndük ama altında hafta kapanışı almadığımız için şimdilik sorun görünmüyor. Ama arkadaşlar 7350'nin altında hafta kapatırsak sıkıntı olur endeks için. Onu söyleyelim. Yani haftalık bir gövde bırakamadı. Haftalardır gövde bırakamadı ama bir haftalık gövde bırakırsa o zaman biraz borsamızda sıkıntılı süreci daha da derinden yaşarız. Onun için 7350 altında haftalık mum takibinde kapanış gelmemesi lazım. Hemen altına sarkmalarda da 7150 ile 250 arası bir destek bandı olarak da takip ediyoruz arkadaşlar. 7630'un üzerine atabilirse 7790 ile 7900 arasındaki banda kadar da bir tepki hareketi oluşabilir. Yani seçim öncesinde Bizi buralarda oyalayacaklarmış gibi görünüyor arkadaşlar. Borsamızla ilgili söyleyeceğim bu. Bir de logaritmik grafikte isterseniz incelemeye çalışalım. Logaritmikte nasıl bir görüntü var? Şöyle çizimleri temizleyip haftalıkta logaritmik grafiği alacağım. Daha önce de bu çizimi yapmıştım. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan logaritmiye alıp bir haftalık görüntümüze bakalım. Yani haftalık trendde bir bozulma yok. Şöyle logaritmik grafikte haftalıkta dip seviyemiz, onu da pardon şöyle bir gösterebilirsek arkadaşlar. Evet, bakın böyle bir görüntü var. Daha burada birkaç haftalık daha sıkışma süreci, bir yatay süreç olursa ihtimal bu trend bir destek bandı olarak bizi tepkilere yönlendirebilir. Yani şimdilik bu hafta mesela buranın dibi neresi? 7000 görünüyor arkadaşlar. Bir sonraki hafta 7100'lere doğru, bir sonraki hafta 7200, 7250 bantlarına doğru devam ediyor. Her hafta bir yükseliyor aslında bu hareketin şeyi, desteği diyelim. Peki trend çizgisi, yukarıdan gelen trend çizgisini şu şekilde logaritmikte çizdiğimiz zaman burada bir sıkışma sürecine girdiğimizi görüyoruz arkadaşlar. Ne zamana kadar şöyle beklerse Şubat'a, evet, yani 10 12 Şubat haftası, yani Şubat'ın 15'ine kadar bir sıkışma hareketi de olabilir burada. Ama ben buralarda ihlalleri falan da olsa hani 7350'yi kırmadığı sürece, 7350'yi kırarsak sıkıntılı süreç başlar. Hele ki şu trendi kırarsak arkadaşlar, bir de bu trend kırılırsa o zaman bizi epey bir yatay düzeltme sürecinde oyalayabilirler. Onun için şimdilik takipteyiz arkadaşlar. 7350 altında hafta kapatıyor mu kapatmıyor mu? Bir de şu aşağıdan logaritmikte gelen trendi de takipteyiz. Şu an bunun destek bandı 7000 civarı görünüyor arkadaşlar. Bunu da logaritmik grafikte siz de çizip takip edebilirsiniz. Bir de dolar bazında inceleyelim. Ve ondan sonra da geniş perspektifte son yorumumuzu yapalım. Dolar bazında borsamız arkadaşlar epey bir değer kaybetti. Bunu söyleyelim. Dolar bazında, TL bazında tamam de tutunmaya çalışıyoruz vesaire ama dolar bazında epey bir değer kaybetti. Yani şöyle söyleyelim. Tepeden aldığımız zaman ne kadar bir geri çekilme oldu arkadaşlar? %20'ye yakın bir geri çekilme oldu ve dolar bazında bizim için destek bölgesi olarak söylediğimiz bant neresiydi arkadaşlar? Şu 240 ile 253 arasındaki bölge, özellikle de 245 ile şu koyu gri alan 253 arası bir el değişim var. Buraya geldik. Evet, buradan alıcı bulduk yani hani en azından alıcısını bulmuş görünüyor arkadaşlar. Bir aksilik olmazsa şu trend çizgisini de çizip günlükte bu trend çizgisine kadar bir tepki hareketi olabilir mi? Evet, 7790 ile 7900 bandına bir tepki hareketi yaparsak ihtimal dolar bazında da arkadaşlar şöyle nereye kadar? Bir 265'li rakamlara kadar, belki 200, 264-65 rakamları, yani şuralara kadar bir tepki hareketi yapabiliriz. Ondan sonra buradan bir düzeltme daha alır mıyız? İhtimal. Sonra burayı kırıp Üzerine atması beklenir teknik olarak ama izleyeceğiz. Yani bir 263 ile 265 arasına kadar bir tepkiyi normal olarak yorumlarız dolar bazında arkadaşlar. Şöyle bakalım, indikatörlerde de herhangi bir sinyal yok. Yani RSI 70'in üzerine atıp MACD de ala dönerse o zaman evet dolar bazında da en azından bir yukarı yönlü tepki süreci içerisinde olduğumuzu söyleyebiliriz. Şimdilik destek bandından tepki almış görünüyoruz. Burada bir alıcı kitlesi olduğunu görüyoruz. Önümüzdeki hafta şayet olumlu olursa, olumlu devam ederse bu alıcı kitlesinin tepkisini de görürüz. 263 ile 65 arasına kadar dolar bazında ne kadarlık bir yüzde <clears throat> var burada? Oraya kadar da hesaplayalım isterseniz şu şekilde bakalım. Yani şuradan alsak %3,5'luk bir yukarı yönlü hareket potansiyeli, %3, 3, 3,5'luk bir potansiyel var arkadaşlar yukarıda. Genel endeks bazında. Şimdi tabii dolar bazında burada şöyle formasyon var mı bakalım. Evet, alçalan bir trendimiz var. Burada iki tane tepe oluştuğu için artık bir trend var diyelim. Şöyle bir klonlama yok. Klonluk bir durum yok ama şurada son dibimizi oluşturduğu için burada yine bir alçalan kama formasyonuna doğru bir dönüşüm var arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. Evet, bir alçalan kama formasyonuna doğru gidiyoruz günlük grafikte şu şekilde. Evet, şu şekilde göstereyim. Yani burada bir sıkışma sürecine giriyoruz. 265'li rakamlardan o bir daha düzeltme alıp belki daha derinlere gelip ilerleyen süreçte buraları kırıp gider miyiz bilemiyorum. Bu ama bizi seçim sürecinde epey oyalayacaklarmış gibi görünüyor arkadaşlar. Yani epey bir oyalanacağız. Ondan sonra eğer olacaksa hareketler olacak. Dolar yükselmeye devam ettiği sürece borsa tarafına çok korkmamak lazım. Ama dediğim gibi 7350'nin altında haftada kapatmamız lazım. O zaman 7350 altındaki hafta kapanışlarında 6600'lü bantların riski devam eder arkadaşlar. Böyle bir risk süreci de oluşur. Onu da söyleyelim. Borsamızla ilgili yorumum bu şekilde. Şimdilik diyelim destek bantlarından alıcılar bulmuş görünüyor. Önümüzdeki hafta sürpriz haberler olmazsa, piyasayı bozacak söylemler olmazsa, biliyorsunuz ülkemizde gündem çok çabuk değişiyor. Bir ihtimal dediğim gibi o 7800 ile 7900 bantlarına kadar bir tepki hareketi, dolar bazında da 263 ile 265 arasına kadar bir tepki hareketi olabilir. İşin özeti bu. Umarım faydalı olur. Hepinize bol kazançlar. Görüşmek üzere arkadaşlar.